Vehbi Bey, Türkiye'nin tek raylı sistemler fuarı Eurasia Rail kapılarını açtı. Sizler de Yapı Merkezi firmanızla iki ayrı markanızı tanıtıyorsunuz. Öncelikle firmanızdan ve bu markalardan bizlere bahseder misiniz?
Yapı Merkezi olarak biz dünyada çeşitli ülkelerde, Afrika'da, Avrupa'da ve Türkiye'de çok önemli mühendislik ve demiryolu projelerinde görev alan büyük bir yapı firmasıdır. Biz burada Yapı Merkezi'nin Yapı Merkezi Holding ve İnşaat'ın altında Yapıray, Demiryolu uzman firması ve Yapı İdis tarafı sinyalizasyon firmasının tanıtımı için buradayız. Bu fuara yıllardan beri katılıyoruz. Geçen sene de buradaydık. Ben Yapıray tarafında görev alıyorum. Yapı Merkezi Avrasya Tüneli, Çanakkale Köprüsü gibi Türkiye'deki çok önemli projelerden birine de imza atan köklü firmalardandır. 1950 senesinden beri Türkiye'de ve dünyada çeşitli önemli projelere imza atmıştır. Yapıray olarak da biz demiryolu hat üst yapısını uzman bir firmasıyız. Hat üst yapısı da bunda metro projeleri, tramvay projeleri, hızlı tren projeleri, konvansiyonel demiryolu projeleri dahil. Afrika'da, Tanzanya'da, Etiyopya'da, Zambiya'da, Avrupa tarafında Balkanlar, Bosna Hersek, Romanya, Slovenya gibi çeşitli ülkelerde de projelerimiz halen devam ediyor. Türkiye'de de Bursa Yenişehir Osmaneli projesi, Halkalı Ispartakule İstanbul'daki hızlı tren demiryolu projesi olmak üzere çeşitli projelerimizde görev alıyoruz, devam ediyoruz.
Peki fuara daha önce katılmış mıydınız? Bu yılki fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuara daha önce de katılmıştık. Geçen sene de buradaydık. Daha önceki yıllarda da buradaydık. Bu sene katılım biraz daha az geldi. Genel olarak ilk güne daha yoğun bekliyorduk. Ancak fuar katılımı iyi, başarılı geçiyor. Şu anda güzel geçiyor. Cuma günü sanıyorum Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Bey'in konuşması olacak. Cuma günü belki biraz daha yoğun olabilir.